Herkese merhaba, ben Nabi. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu görselimizde olan fazla nesneleri nasıl temizleriz bunu göstereceğim. Araçlar kısmından arkadaşlar Lasso Tool aracımı seçiyorum ve fazla olan nesneleri bu şekilde kesmeye başlıyorum. Shift'e tıklayarak birden fazla e, görselinizde birden fazla nesne varsa temizlenecek. Shift'e basarak arkadaşlar bu kısımları da seçiyoruz. E, kestikten sonra böyle seçtikten sonra sağ tıklıyoruz. Fill yani dolgu var. Dolguya tıklıyorum. Ayarlarımız bu şekilde olması lazım. Content Aware arkadaşlar. OK'ye tıklıyorum. Ve e, arka zemindeki yani fazla olan nesneleri arka görselimle dolgu yaptı. Yani doldurdu o kısımları. Bu şekilde görselimiz hazır. Diğer bir resmimiz var. Onda da aynı işlemleri göstereyim size. Burada e, ağacımız var. Böyle burada bir çatımız var. Bunları temizleyeceğiz. Gene Lasso Tool aracımız seçili. Kesiyorum arkadaşlar bu şekilde. Sağ tıkladım. Fill yani dolgu. Ayarlarımız aynı. OK'ye tıkladım. Evet arkadaşlar, burayı sildi. Burayı da aynı işlemi uygulayalım. Sağ tıkladım. Fill, dolgu, OK. Evet arkadaşlar, kısa bir sürede resminizde yani görselinizde olan fazla nesneleri nasıl temizleriz adlı videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.